Merhabalar arkadaşlar. E, biliyorsunuz biz e, Ocak ayında, Ocak ayıydı değil mi? E, Ocak ayında e, gelip burada bir video çekmiştik. Hatırlarsanız şu serum tekniği bakın burada. E, Kasım Bey bu serum tekniğiyle bu arılarını besle, besliyordu ve kimileri bunu eleştirmişti. Şu anda Nisan ayının sonu. Ee, bakalım bu serum tekniği işe yaramış mı gerçekten? Evet, bakın arkadaşlar şu anda Rize'de genelde bu mevsimde kat atılmaz arılara. Ama bakın arıların neredeyse tamamı katlı. Bakın katlı. Bak her birinde kat var.
Bir tane açalım mı arı? Hafiften.
Evet, yani Kasım Bey diyor ki bir tanesi açalım görsünler diyor e, izleyiciler.
Sahte kat atmadık.
Evet.
Bakayım arı vurur mu acaba?
Bakalım buna yavaşça görelim. İkinci katta durum ne görünüyor? Maşallah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bu arı tamamen Rize'de, çevrende kışladı ve durumu bu. Yani ben gerçekten şunu söyleyeyim. Bu serum tekniğinin bir sonucu. Çünkü bu mevsimde burada e, yani genelde kışlayan arı bu şekilde güçlü olamaz. Yani olmuyor zaten. Evet bak Kasım Bey bunu da açıyor. Bakın maşallah. Yani şu anda bu arı yirmi çerçeveye ulaşmış durumda. Ee, yani serum tekniğinin bir sonucu. Yani serum tekniğine bağlıyorsun değil mi sen bunu Kasım Bey?
Tabii bu, bu sene serum tekniğine bağlıyorum. Çünkü böyle hiç olmamıştı.
Ya peki eskiden bu mevsimde, eskiden bu mevsimde böyle olmuyor değil mi arı?
Olmuyordu, imkanı yok.
Bak bunu eleştirenler oldu mesela ama serum tekniği işe yarıyor bak.
Serum tekniğini <laughs> yani göster. Ama bunları çekmişiz yani, iptal etmişiz.
Tabii.
Kabı yıkamışız. Daha takmıyoruz yani.
Ya şu anda kat attığı için artık şurup vermiyor. Kendisi çünkü doğal bal e, üretiyor e, Kasım Bey'in. Şimdi ben kat attım diyor, artık serum işini bitirdim diyor ama yani bu arıdaki gelişimi tamamen serum, seruma bağlıyor. Çünkü kendisi yirmi yıldır bu işle uğraşıyor ve birkaç senedir bu tekniği uyguluyor ve diyor ki evet bunun sonucunu gördüm. Bakın sonucunu gördüm diyor. Ve bu tekniği diyor ben ısrarla uygulayacağım diyor. İstese başkaları eleştirsin ya da beğenmesin diyor. Bu teknik bu şekilde işe yaradığını ben de gördüm, şahit oldum arkadaşlar. Mutlaka da bu, bunu ben kendi aralığımda uygulayacağım. E, ve bu tekniğin e,
Yani kat koyduktan sonra hiç vermiyoruz ama bunlar yıkamışık yani.
bak yıkamış tamamen.
Bunları çekmişiz yani. Biz bala hiçbir şey katmayız yani.
Evet. Yani e, zaten şöyle arkadaşlar, gerçek arıcı kat attıktan sonra şurup işini keser yani ama ticari amaçlı yapanlar evet bunu yapıyorlar. Şurubu basıyorlar. Bakın burada karakovanı da var Kasım Bey'in. Bu karakovanda da arı var mı?
Arı var ya.
Ha,
Bunu besliyoruz aradan. Bir bakalım mı?
arkadan besleme yapıyorsun.
Yavaş yavaş.
Bakın arkadaşlar, para kovan. Ve kendisi oldukça temiz iş yapıyor ve kafkas. Biraz da karniyol var. Evet. Durum böyle. Arkadaşlar hepinize selamlarımı iletiyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşürüz.